29 Kasım 2022 Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yaz aylarında uygulanan 9 avroluk bilet yerine 49 avroluk yeni bir bilet getirilmesine karar verilmişti. Ocak, Şubat, Mart, Nisan derken en sonunda Mayıs'a kadar ertelenmesi gündemde. Taşımacılar Birliği uygulamanın en erken 1 Mayıs'ta başlayacağını düşünüyor. FAZ'e açıklama yaptı Başkan Wolf, daha erken olması mümkün değil dedi. Siyasetçiler hala net bir karar, tarih veremedi. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bu iş iyice otobanlardaki yol çalışmalarına benzedi. Ne zaman biteceği belli değil. Sürekli bir inşaat var. Arada olan ucuz bilet alma hayaliyle yaşayan vatandaşı oldu. Eğer söz verdiğiniz halde tutmuyorsanız bu çok ayıp. Teknik nedenlerle erteleniyorsa o zaman mevcut biletlerde hemen bir indirim yapmak lazım. Bu arada her şeyin sahtesi çıkmaya başladı. Şimdi de trenlerde sahte kontrolcüler çıktı. Üniforma giyip ceza kesmeye başladılar ama Deutsche Bahn'la ilgileri yok. Nakit ödeme almak istiyorlar. Şirket bir açıklama yaptı. Cezalar asla nakit tahsil edilmez, mutlaka kartla ödenir dedi. Almanya'da doğalgaz ve elektrikte fiyat freni kararı kesin olarak yürürlüğe girecek. Başbakan Scholz, gaz, elektrik ve merkezi ısıtma için fiyat freni geliyor. Ülkemizin kışı en iyi şekilde geçirmesi için elimizden geleni yapıyoruz dedi. Ama ne zaman o da belli değil. Konut yardımı, Wohngeld reformu da yakında yürürlüğe girecek. Yardım alan aile sayısı 600 binden 2 milyona çıkacak. Ödenen miktar artacak ama başvuruların sonuçlandırılması bazı bölgelerde 6 ay sürüyor. Bu yüzden birçok aile bu yardıma ancak yazın kavuşacak. Enflasyon verileri açıklandı. %10.4 olan enflasyon %10'a düştü. Fiyat artışları son 70 yılın zirvesinde. Enerji fiyatlarındaki artış %40'larda. İstatistik Enstitüsü Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından fiyatların gözle görülür şekilde arttığını açıkladı. Avrupa Merkez Bankası ise faiz artırımına devam edecek. Bu da konut fiyatlarında düşüş anlamına geliyor. Banka enflasyonun beklenenden daha da yüksek çıkabileceğini düşünüyor. Enflasyon yükseldikçe refah seviyesi düşüyor. İstatistik Dairesi bu sene çalışanların %5.7'lik bir ücret kaybı yaşadığını açıkladı. Bu 14 senedir görülen en yüksek değer kaybı oldu. Almanya ve Katar bu arada doğal gaz anlaşması imzaladılar. Katar şirketi 15 yıl boyunca Almanya'ya sıvılaştırılmış doğal gaz ihraç edecek. Almanya İçişleri Bakanı Katar'ı insan hakları konusunda eleştirmişti. Bu ülkelere Dünya Kupası organizasyonu verilmemeli demişti ama para tatlı. Katar doğalgazı bedava vermiyor. Ülkelerinde dış politikada dostları ya da düşmanları olmuyor. Ülkelerin çıkarları oluyor. Bu arada Federal Ağ Ajansı doğalgaz durumunun gergin olduğunu açıkladı. Havalar soğudu son haftalarda ve havalar soğuyunca gaz tüketimi bu hafta %28 arttı. Ancak tesislerin tamamı neredeyse hala tamamen dolu. Doluluk oranı %98'in üstünde. Yine de havalar soğursa daha da çok o zaman sorun yaşanacak. Bu yüzden tasarrufa devam.
Enerji krizi su kaynaklarını da tehdit ediyor. Suların arıtılması için birçok kimyasal gerekiyor ve bunlarda sıkıntı var. Kimya Sanayicileri Birliği Başkanı bir iflas dalgasıyla karşı karşıya kalmayı beklediklerini söyledi. Ancak ne zaman ve ne kadar büyük olacak orası belli değil dedi. Salgın durumu iyiye gidiyor. İnsidans düşmeye devam ediyor. Ancak solunum yolu hastalıkları salgını başladı bu sefer. Geçen hafta bu hastalıklardan etkilenen kişi sayısı 7 milyon oldu. Özellikle çocuklarda görülüyor. Bazı bölgelerde hastanelerde yatak sıkıntısı bile var. Sadece Almanya'da da değil, tüm Avrupa'da bu böyle. Fransa'da 2 milyon 300 bin kişiye Noel primi verilecek. 15 Aralık'ta ödemeler başlayacak. Tek yaşayanlara 152, çocuklu ailelere ise 442'ye kadar prim ödenecek. Ayrıca dar gelirli 12 milyon aileye 200 avro enerji yardımı yapılacak. Paris'te eski eşinin şiddet uyguladığı bir kadın devleti kendisini koruyamadığı gerekçesiyle mahkemeye verdi. Paris Mahkemesi kadını haklı buldu ve devletin tazminat ödemesine karar verdi. Bir restoran başörtülü bir kadın müşterisini ancak başörtüsünü çıkarırsa içeri alabileceğini söylemişti. Mahkeme ayrımcılık yaptığı gerekçesiyle bu işletmeciye hem para cezası verdi hem de vatandaşlık kursuna gönderdi. Avusturya'nın Viyana şehri dünyanın yabancılar için en arkadaş canlısı olmayan şehri seçildi. Araştırmalara göre yabancıların yarısından çoğu Viyanalılarla arkadaş olmanın zor olduğunu düşünüyor. Hollanda'da da hastaneler agresif hastalardan şikayetçi. Sağlık çalışanları düzenli olarak şiddete maruz kalıyorlar. Zaten sağlık personeli açığı var. Bu gibi tavırlar insanları işten daha da soğutuyor. Bu kafayla devam edersek yakında bize bakacak doktor, hemşire, hasta bakıcı bulamayacağız. Ben Türkiye'de bir hastanede şöyle bir tabela görmüştüm. Lütfen şiddet uygulamayın ve inanın çok üzülmüştüm. Bu sene oldukça sıcak ve kurak geçti. Meteoroloji kış aylarının sert geçeceğini açıkladı. Hollanda'da da aşırı soğuklar bekleniyor. Belçika'da demiryolu emekçileri 3 günlük greve başladılar. Son 2 ay içinde 3. grev, her 4 seferden 3'ü iptal. İngiltere'de kendini Hristiyan olarak tanımlayanların oranı %46'ya düştü. 10 yıl önce %59'du. İlk kez %50'nin altına inmiş oldu. Yani İngiltere'de artık çoğunluk Hristiyan olmayanlardan oluşuyor. Müslümanların oranı %6,5, hiçbir dine inanmayanların oranı ise %37. İsviçre krizden en az etkilenen ülkelerden biri. Buna rağmen tasarruf çağrıları, tedbirleri sürüyor. Noel pazarları ışıklarını daha az yakacaklar. Gece 22'de ışıklar sönecek. Bern'de geleneksel buz pateni pisti gerçek buzla değil plastikle kullanılıyor. Plastikle inşa edildi. Halkı enerji tasarrufuna yönlendirmek için yöneticiler örnek olmak istiyor.
Noel bu sene biraz sönük geçecek gibi görünüyor. İnsanlar ekonomik krizden dolayı birbirine hediye bile alamaz hale geldi. Noel pazarlarının ışıkları sönüyor. Bir de Noel Baba sıkıntısı var. Gerçekten piyasada Noel Baba bulunamıyor. Ajanslar o kostümü giyip çocukları eğlendirecek eleman arıyorlar. Talep çok ancak personel sıkıntısı var. Noel Baba olmak isteyenler bu ajanslara başvurabilir. Türkiye'de çok daha sıkıntılı bu Noel Baba işi. Çünkü dövüyorlar. Burada öyle bir risk en azından şimdilik yok. Hatta biri Noel Baba düzgün bir adam olsaydı eve bacadan girmez kapıdan girerdi diye bir açıklama yapmıştı Türkiye'de. Ama bunlar aslında efsane, gerçek değil. Dolayısıyla bacadan giren biri hiç olmadı. Zaten artık evlerde baca da yok. Adam ne yapsın, kalorifer peteğinden mi girsin? Kaloriferleri de yakmıyoruz. Çünkü doğalgaz tasarrufu yapmamız lazım. Bu bir efsane ve bu efsaneye göre Nikolas Hollanda'ya gelmiş, çocuklara kurabiye dağıtmış. Filmlerdeki gibi uçan geyiklerle de gelmemiş, gemiyle gelmiş. Ve bugün bilinen geyikli, kırmızı elbiseli, aksakallı Noel Baba figürü bir reklam kampanyası. Coca-Cola firması 1930'daki filmlerinde bu figürü kullandı. Kıyafeti de firmanın renklerinden seçti. Kırmızı beyaz oradan geliyor. Bu arada Noel Baba Aziz Nikolas aslında bizim hemşerimiz, Antalyalı. Demre'deki bir kilisenin piskoposuydu. Demre'de öldü, oraya defnedildi. 11. yüzyılda İtalyan denizciler rahipler izin vermemesine rağmen kemiklerini alıp Avrupa'ya getirdiler. Amsterdam'da özel bir törenle defnedildi. Çünkü Nikolas denizcilerin koruyucusu olarak bilinirdi. Amsterdam'da denizci şehri olduğu için kentin simgelerinden biri haline geldi. Adama mezarda bile rahat vermediler. Eski Türklerde ölümden sonra yeniden yaşam inancı vardı. Ölen kişi öteki dünyada kullanır diye bazı eşyalarıyla birlikte gömülürdü. Değerli taşlar, mücevherler de bunlar arasında yer alırdı. Dolayısıyla mezarlar soyguncuların hedefi haline gelirdi. Kişi ne kadar önemliyse mezarı o kadar değerli olurdu. Hanların, hakanların mezarları soyulamasın diye üstüne höyükler inşa edilirdi. Avrupa Türk Hun İmparatoru Atilla çok büyük bir törenle defnedilmişti. Cenazesi önce altın bir tabuta konuldu. Bu tabut gümüş bir tabuta, o da bronz bir tabuta yerleştirildi. Definecilerin hedefi olmasın diye gömüldüğü yer gizlendi. Mezarın yanından bir nehir geçiyordu. Onun bile yönü değiştirildi. Mezar kazımında çalışanlar okla vurularak öldürüldü. Bir mezar zarar görmesin diye çekilen zahmetlere, öldürülen işçilere, ortaya çıkan yeni mezarlara bakın. Artık böyle bir derdimiz yok. Irkçılar ara sıra mezarlarımıza saldırıyor ama kefenin cebi olmadığını en azından anladık. Öbür dünyada kullanmak üzere yanımıza altın, gümüş almıyoruz. Dünyanın malı dünyada kalıyor. İnsan bazen geride kalanlar zarar görmesin diye, belki başka insanları değil ama içindeki duyguları da öldürüyor ya da öldürmeye çalışıyor. Başka bir yerde, başka bir zamanda, başka bir insanda belki aynı aşkı yeniden yaşarım umuduyla. Attila İlhan'ın dediği gibi, kimi sevsem sensin hayret. Sevgi hepsini nasıl değiştiriyor. Gözleri maviyken yaprak yeşili. Senin sesinle konuşuyor elbet.
Yarım bakışları o kadar tehlikeli. Senin sigaranı senin gibi içiyorum. Kimi sevsem sensin, hayret. Senden nedense vazgeçilemiyor. Hoşça kalın.